Merhaba Cemile Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. İsterseniz hemen e, başlayalım. Çünkü malumunuz son zamanlarda artan e, cinsel istismar olayları, taciz ve tecavüz olayları ile ilgili e, sizi e, konuk ettik. E, ilk sorunuzu da hemen soralım. E, aydınlanmak ve bilinçlenmek için, toplumumuzun da bilinçlenmesi için tam tanımıyla e, cinsel istismar nedir?
Aslında en genel tabiriyle cinsel istismar e, çocuğa yönelik her türlü cinsel eylemi kapsayan geniş bir tanım. E, bu sarkıntılık suretiyle olabilir, e, çocuk fuhuşu şeklinde olabilir, çocuk yaşta erken zorla evliliklerde karşımıza çıkabilir. Ama çocuğa yönelik her türlü cinsel eylemi biz cinsel istismar kapsamında değerlendiriyoruz. Asıl olan çocuğun, yani e, suçun mağdurunun on sekiz yaşından küçük olması. Buna ilişkin e, kanuni düzenlemeler de bu şekilde. Çocuğun on sekiz yaşından küçük olması durumunda, işte e, on iki yaşından küçük olması dur- durumundaki şartlar nelerdir? E, on iki on beş yaş arasında, on beş on sekiz yaş arasındaki şartlar nelerdir? Hangilerinde e, şikayet ararız? Hangisi, hangilerinde e, daha farklı durumları değerlendiririz? Bu aslında tamamen bir çatı e, tabir. Bunun dışında da zaten e, çocuk pornografisi buna örnek, yine çocuğun cinsel istismarına, çocuk fuhuşu buna örnek, buna, bunlara aracılık etmek de yine çocuğun, çocuğun cinsel istismarı. Genel anlamda cinsel istismar mağdurun e, çocuk olduğu ve herhangi bir şekilde cinsel anlamda bir çocuğa yönelik bir eylemin gerçekleştirilmesi hali.
Ee, Peki bu olaylara karşı e, aileler çocuklarını ya da bireyler kendilerini nasıl koruyabilirler?
Bununla ilgili öncelikli olarak e, bizim bir kere e, cinsel istismarın ne olduğunu ya da e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Asıl olan bizim e, çocuğumuzun dış etkenlerin tamamından korunması, yani kötü niyetli dış etkenlerden korunması, iyi dokunmayla kötü dokunma arasındaki farkı çocuğa öğretebilmemiz, özel bölge eğitimlerini tam olarak verebilmemiz, e, yetişkinlerle olan ilişkileri doğru bir şekilde dengelememiz ve bu konuda ebeveyn olarak işte ya da yetişkinler olarak çocukların rızalarına, çocukların rahatsızlıklarına, tepkilerine daha fazla dikkat etmemiz önemli. Bununla ilgili e, okullarda bir kısım özel bölge eğitimleri veriliyor, bir kısım e, cinsel istismara ilişkin eğitimler veriliyor ama yani e, baktığımız zaman e, toplamda karşımıza çıkan dosyalarda çocukların bu konu, bunu anlatması, ailelerin bu konuda şikayetçi olması anlamında çok ciddi eksiklikler gördüğümüzde e, biliyoruz ki bu konuda hem ciddi bir eğitim eksikliği var hem de bu konuda bir farkındalık eksikliği var.
İyi bir konuya geldiniz. Hemen oradan devam edelim. Ee, ülkemizde e, istismar, taciz ve tecavüz olaylarına karşı e, eğitim kurumlarında yeteri eğitim veriliyor mu? Yani toplum olarak e, biz bu donanıma sahip miyiz?
Ben toplum olarak bu donanıma sahip olduğumuzu çok düşünmüyorum işin aslı. Ee, kısmi olarak okullarda bu eğitimler veriliyor ama yeterli olup olmadığı konusunda çok ciddi şüpheler var. Yani biraz önce söylediğim gibi zaten karşımıza çıkan dosyalarda, olaylarda da bu eğitimlerin çok yeterli olmadığını görüyoruz. Çünkü e, yani şöyle söylemekte fayda var. İstismarcılar, özellikle çocuk istismarı meselesi için bunu söyleyebilirim. İstis, hiçbir istismarcının alnında ben çocuk istismarcısıyım, ben pedofiliyim yazmıyor ve bu kişiler e, toplumda en rahat kamufle edebilecekleri yerlere giriyorlar. Yani e, bakın, istismarcı bir öğretmen olmaz demiyoruz çünkü oluyor. İstismarcı bir baba olmaz demiyoruz, oluyor. Çünkü komşuda oluyor, parkta oluyor, okulda oluyor, hastanede oluyor. Bu kişiler toplumun her yerine yayılmış oldukları için maalesef ve maalesef e, bizler de doğru donanıma sahip olmadığımız için e, çocuklarımızı e, doğru bir şekilde bu kişilere yaklaşma konusunda eğitemediğimiz için bu tür şeylerle karşılaşıyoruz. Bahsettiğiniz gibi okullarda da bu eğitimler görece daha az veriliyor ya da daha etkili verilmiyor, bilemiyoruz. Çünkü çocuğun istismarı meselesi aslında e, tam bir kör kuyu meselesi. Oraya bakmak istemiyorsunuz, onu görmek istemiyorsunuz. Çünkü görürseniz gereğini yapmanız gerekir. Hiç yokmuş gibi davranmak sanırım bu konuda daha şey geliyor insanlara. Ama maalesef böyle bir gerçeklik var, böyle bir acı gerçeklik var. E, gittikçe artan bir gerçeklik var. Dolayısıyla bu konudaki eğitimlerin de farkındalığın da ciddi anlamda arttırılması gerektiğini düşünüyorum.
Dünya Sağlık Örgütü bir rapor paylaştı. iki ve on yedi yaşlar arasındaki yaklaşık bir milyar çocuk iki bin yirmi yılında gerek duygusal gerek fiziksel gerekse istismar yoluyla şiddete maruz kalmış. Bu raporları nasıl değerlendir, değerlendiriyorsunuz?
Bunun e, kanaatimce şöyle bir özelliği var. Bahsettiğiniz tarih aralığı pandeminin çok fazla olduğu, e, çocukların evlere kapandığı, e, bazı olay bazı olay bazında e, istismarcısından uzak kalıp güvenli alanına geldiği, mesela okulda, dışarıda, kursta ya da sokakta e, istismara maruz kalıyor ve bunun baskısı altında kalıyor çocuk. Dolayısıyla pandemiden dolayı güvenli alanına, yani evine çekildiği zaman başına gelenleri ailesine söylüyor ve bu daha hızlı bir şekilde raporlanıyor. Ya da tam tersi olarak düşünebiliriz. Bazı çocuklar da e, istismarcılarıyla aynı evlerde kalmak durumunda kaldılar. Dolayısıyla bir öğretmene anlatma ihtimali ortadan kalktı, adalet sistemine erişim daha da zorlaştı ve yıl sonuna baktığımızda pandemi de şeyleri, pandemi tedbirleri hafifledikçe bu çocuklar da okula giderek başlarına gelen istismarı anlattılar. Benim şahsi kanaatim bu konuda pandemi tedbirleriyle beraber bu çocukların başlarına gelenleri daha ya daha fazla yaşayıp aktarması ya da adalet sistemine erişimin güvenli alana çekilmek dolayısıyla daha fazla artması. iki bin yirmi yılın anlamında şöyle bir e, şey de eklenebilir. Şimdi bu çocuklar pandemiyle beraber uzaktan eğitim Meselesine de dahil oldular ve hala hazırda çok fazla sosyal ağlara, e, sosyal medya demeyeyim ama e, internet erişimine e, aşina olan çocuklar bunu daha hızlı olarak kullanmaya başladılar. Dolayısıyla bizim e, çok fazla yeni dönemde karşılaştığımız şöyle bir şey var. Siber zorbalık, e, işte internet üzerinden köleleştirme, siber zorbalık, cyber grooming dediğimiz bir alan var. Maalesef bu çocuklar buna da çok fazla maruz kaldılar. Çünkü sürekli bilgisayar başındalar. Bunların da raporlanmasıyla böyle bir artış olduğunu düşünüyorum.
E, Cemile Hanım, yıllardır e, bu mücadelenin içindesiniz, bu mücadeleyi yürütüyorsunuz. Şöyle bir şey de var, yani özellikle bölgemiz, bunda Doğu ve Güneydoğu için söyleyeyim. E, olayın mağdurları gerek utandıkları için gerek korktukları için çoğu olayın da e, böyle alta kaldığını, yani kimseyle, ne ailesiyle ne arkadaşlarıyla ya da kimseyle paylaşamadığını düşünüyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, Bunda sizin de söylediğiniz gibi toplumsal etkinin e, sonucu çok büyük. Ama ben hep aynı şeyi söylüyorum. Şimdi bir e, elbette bu bir şiddetin yarıştırılması hali değil ama e, toplum çocuğa olan, e, çocuğa verilen zararı daha zor sindiriyor. Yani e, bizim alıştığımız maalesef kötü bahaneler var. Bakın mesela kadın dosyalarında bunu maalesef görüyoruz. İşte bir kadın cinayete kurban gittiği zaman o saatte orada ne işi varmış, işte yanında kim varmış, alkol almış mı ya da bir tacize maruz kaldığı zaman kıyafeti neymiş gibi e, belli kötü kalıplara maruz kalıyor kadınlar ama çocuk dosyalarında bunu söylemek ne, ne olursa olsun toplumun vicdanında yer vermiyor. Bu anlamda bu meselenin çocuklara ve ailelere ben birazcık daha cesaret vermesi gerektiği kanaatindeyim. Dediğiniz gibi toplumsal baskılar, e, sosyokültürel etkiler bunların ihbar edilmesinde ya da işte adliye sistemine e, getirilmesinde belli eksiklikler yaratıyor ama bu da dediğiniz belli yine yaş aralıklarıyla alakalı. on beş on sekiz yaş arasındaki çocuklar bir e, cinsel istismara maruz kaldıkları zaman biraz önce söylediğimiz toplumun kadın statüsüne sokulma ihtimalleri de var. Dolayısıyla e, yargılama esnasında daha çok hırpalanıyorlar. on beş yaş altı çocuklar için birazcık daha kolay bir süreç geçiyor en azından ifade etme anlamında. Çünkü onlar toplumun geneli içinde çocuklar. Ama yine şunu söylemekte fayda var. Bir çocuk e, kendisine bir cinsel e, yolla bir fiil gerçekleştirdiğini düşünüyorsa çocuklar yalan söylemezler. Asıl olan budur. Çocuk, yani hiçbir çocuğun özünde, kalbinde bunu bilmesi, e, kendisine bu yönde zarar verildiğini uydurması, işte hayatın olağan akışına aykırı. Yani bir çocuğu kendisine öpülmesini istemiyorsa o çocuk öpülmeyi istemiyordur. Bir çocuğu öpmek çocuğun cinsel istismarıdır çünkü. Bir çocuğa dokunmak, on altı yaşındaki bir lise öğrencisine laf atmak çocuğun cinsel istismarı suçudur. Bizler toplum olarak yanlışı önce kendimizde arama e, şeklinde büyütüldüğümüz için belki de bu yönde bir sıkıntı yaşıyoruz. Ama adalet sistemine çocuk eriştiği zaman bunların hepsi ortadan kalkıyor. Çocuğun ifadesi doğru usullerle alınıyor. Kanunumuz, kanunumuz buna cevaz veriyor. Çocuk adalet sisteminde olabildiği kadar ikincil örselenmeye maruz bırakılmadan olayı bir defaya mahsus, hadi maksimum ikinci kez anlatarak Başından geçenleri anlatıyor ve ondan sonra çocuğun ikinci örselenmesine fırsat verilmeden deliller toplanıyor. Ee, burada şunu söylemekte fayda var. Bu konuda korkmak sadece ve sadece çocuğa zarar verir. Çünkü istismarcıların en büyük e, kozları bu konuda çocukların susması. Zaten çoc- e, şimdi istismar suçlarında şöyle bir şey vardır. Bu tür suçlarda özellikle çocuğun cinsel istismar suçunda, cinsel suçların tamamı da buna dahil gerçi. Genelde bunlarda biz maddi delile çok fazla ulaşamayız. Yani bir tanık olmaz. Bir çocuğu bir, bir kişinin önünde istismar etmezsiniz. Bir kameranın önünde istismar etmezsiniz. Yahut her zaman maddi delil olmayabilir, bir adli tıp raporu olmayabilir. Ancak e, çocukların beyanı ve beyanlardan birine itibar edilmesi, yan delillerle desteklenmesi anlamında çocuklar lehine çok ciddi ve çok güzel kararlar çıkıyor ve bu pedofiller için çok ciddi caydırıcı sonuçlar doğuruyor.
E, farklı bir boyuta geçelim isterseniz. E, malum sokakta e, hemen hemen her gün e, şahit olduğumuz ve yaşanan olaylar bunlar. E, geçen gün de kamuoyuna yansıdı. Diyarbakır'da bir linç girişimi oldu ve e, kız çocuğun daha sonra verdiği ifadede aslında e, istismarı gerçekleştiren, taciz olayını gerçekleştiren şahsın bu olmadığı, e, ama şahıs hayatını kaybetti. Daha sonra aile bazı bilgilere ulaştı, paylaştı. Siz bir hukukçu olarak bu linç girişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani yaşanan olaydan sonra gerçekleşen, toplumun gerçekleştirmek istediği bu linç girişimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, şimdi toplumun e, bir kere zaten burada diğer kişinin başına gelen de açıkça suç. Bunda hiçbir beis yok. Yani e, evet bir adil yargılanmak var ve şüphelinin adil bir şekilde yargılanıp bu suçu işledim, işlemediğinin kanun önünde maddi gerçekliğin ortaya çıkması lazım. Bunun sebebinin maalesef şu olduğunu düşünüyorum ben. Ee, devam eden bir cezasızlık politikası var. Kadına karşı şiddet olaylarında, çocuğa karşı e, şiddet olaylarında, istismar dosyalarında. Biraz önce bahsettiğiniz şeyin devamı aslında. Bu çocuklar anlatmadıkça ya da baskı sonucu ifadelerini değiştirdikten sonra yine kadınlar bir cezasızlık sonucu oluşuyor. Yani her gün kadınların sokak ortasında öldüğü ve e, bu faillerin çok düşük cezalarla, hafifletici sebeplerle, takım elbiselerle sokağa salınmasından sonra toplumda böyle bir tepki oluşuyor maalesef. Ben e, doğru ve etkin bir soruşturma bütün dosyalar yönünden aslında sadece bir kadın dosyası ya bir çocuğun cinsel istismar dosyası değil. Bütün dosyalarda etkin, doğru, hızlı bir soruşturma ve etkili bir cezalandırma yöntemiyle toplumun bu tür tepkilerden uzaklaşacağını düşünüyorum. Sebebinin de bu olduğu kanaatindeyim.
Ee, şöyle devam edelim. Ee, yani genellikle e, kadın hak savunucuları sokakta böyle e, dernekler ya da e, çeşitli oluşumlarla sokaktalar da bir talepleri var. İşte kadının beyanı esastır.
Hı hı.
Siz bu hukukçu olarak e, bu olayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir yaşanan bir olayda kadının E, beyanı esas alınması olayın gerçekliğini tamamen ortaya çıkarır mı ya da e, suistimal edilebilir bir konu mu? Bir hukukçu olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi aslında kadının beyanı esastır meselesi biraz toplum açısından yanlış değerlendiriliyor. Kadının beyanı esastır meselesi ilk aşamada altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasadan kaynaklı koruyucu ve önleyici tedbirlerin alınması için geçerli bir meseledir. Yani bir kadın şiddete maruz kaldığını söylüyorsa ve bir uzaklaştırma talep ediyorsa ya da bir geçici sığınma talep ediyorsa bu konuda diyoruz biz şüphe yeterlidir, delil aranmaz, kadının beyanı esastır. Devamında zaten yapılacak bir yargılamada şimdi şu mümkün değil zaten bir yargılama esnasında bir kişinin, kadın ya da erkek, bir kişinin beyanına göre tek başına karar verip bununla ilgili bir e, suçu, suça ilişkin bir cezalandırma yapılması mümkün değil. Kadının beyanı esastır, evet, ama bu asli olarak koruyucu ve destekleyici tedbirlerde, önleyici tedbirlerde dikkate alınması gereken bir konudur. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa kadınlar ve çocuklar, e, hane içerisinde şiddet e, tehdidi altında olan kişiler, ısrarlı takip mağdurları ile ilgili bir kısım koruyucu ve önleyici tedbirlere hükmeder. Ve bununla ilgili mesela e, eşinizin size şiddet uyguladığını söylüyorsunuz. Bununla ilgili bir darp raporu almanıza gerek yok o an. Yani bir şiddetin her zaman fiziki bir izi olmaz. Ya da e, şantajın her zaman yazılı bir delili olmaz. Yani bir kişi her zaman sizi WhatsApp mesajıyla ya da sesli mesajla tehdit etmez. Bu konuda bir şantajda bulunmaz. Siz can güvenliğinizi te-, e, sağlama aldıktan sonra altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa buna cevaz verir. Siz gerekli tedbirleri mahkeme eliyle alırsınız. Bununla ilgili bir suç var ise bununla ilgili zaten bir yargılama yapılır ve o aşamada deliller değerlendirilir. Kadının beyanı esastır meselesi burada farklı bir konuda tekrar değerlendirilebilir. Biraz önce söyledik, özellikle cinsel suçlarda her zaman maddi deliller olmayabilir. Kamera kayıtları, adli tıp raporu ya da e, bir tanık olmayabilir. Bu durumda kadının beyanı ya da çocuğun beyanı ne kadar delilse dosyada şüphelinin, sanığın beyanı da o kadar delildir. Burada mahkeme beyanlar arasında bir dengeye gider ve varsa yan deliller arasında, yan delillerle hangisi destekleniyorsa, hayatın olağan akışına hangisi uygunsa buna yönelik bir cezalandırma yoluna gider. Ee, kadının beyanı esastır, yargılamayı tek başına yürütmez ama maalesef toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin bir sonucu olarak kadınların bu konudaki e, negatif durumunu desteklemek anlamında çok önemli bir ayrıntı bu.
Cemile Hanım, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu değerli bilgileri bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
ŞANLIURFA Barosu Çocuk Hakları Komisyonu'ndan Avukat Cemile Kırboğa'yı konuk ettik. Son zamanlarda yoğun bir şekilde yaşanan istismar ve cinsel taciz olaylarıyla ilgili gündemi değerlendik. Kendisine bize verdiği bu değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir dahaki Dipnot programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.